Selamünaleyküm. Şükrü merhaba.
Merhaba abi, hoş geldin.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim abi, sen nasılsın?
Şimdi <clears throat> bugün iş yok, sevkiyat yok. Bugün arkadaşlarla depodayız. Forkliftçi arkadaşlar var. Diğer iki şoför arkadaşımız işe gitti. Biz depodayız. Kendi aramızda konuşuyorduk. Artık kış da geliyor. Mevsim kışa dönüyor. Biz de dedik hem kendi aramızda bir sohbet muhabbet yapalım. Soru cevap gibi hazırlayalım. Size kışa girerken yapılması gerekenlerle ilgili bir video hazırlayalım. Bilen arkadaşlar hem bilgilerini tazelemiş olur, bilmeyen arkadaşlar öğrenmiş olur. Böylelikle kışa girerken neler yapmalıyız, neleri hazır etmeliyiz, neleri kontrol etmeliyiz, bununla ilgili bir video çekeceğiz. Süleyman gel kardeşim.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam Süleyman gel.
Coşkun abi, bugün madem buradasın,
Bugün buradayız kardeşim.
seninle şu kış şartlarını bir konuşalım abi.
Evet, biz de videonun başında takipçilere de... Şimdi videonun girişinde de takipçilere söyledim. Bugün boş günümüz. Arkadaşlarla da muhabbet edeceğiz. Kışa girerken yapılması gerekenlerle ilgili konuşacağız. Soru cevap gibi olacak dedim. Hem bilenler bilgilerini tazelemiş olacak, hatırlamış olacak. Bilmeyenler de neler yapabilir bunlarla ilgili fikir edinmiş olacak dedim. Şimdi malum yaz ayları bitiyor. Bu videoyu neden çekiyoruz? Eylül'ün ortasına geldik. Şurada bir ay sonra kış başlıyor. Arabacılık yazın güzel olduğu kadar kışın da biraz meşakkatli, uğraştırıcı olabiliyor. Hele hele uzun yola gidenler için. Şimdi bugün Süleyman, kışın ilk önce kışa girerken neler yapmalıyız? Neleri kontrol etmeliyiz? Onu konuşalım.
Abi bana soracak olursan ilk önce en önemlisi biz de forkliflerimizde de kullanıyoruz. Antifrizi konuşalım abi.
Antifrizi konuşalım. Antifriz. İlk önce antifriz nedir? Antifriz suyun donmasını engelleyen kimyasal madde. Etilen glikol ham maddesi. Şimdi antifrizi Aracınıza koyduğunda motor suyunun donmasını, belirli bir soğuğa kadar donmasını engelliyorsunuz. Şimdi antifrizin dereceleri var. Antifrizin araç soğutma sisteminin içinde ne kadar olduğuyla beraber antifrizin kaç dereceye kadar donmayacağı bellidir. Şimdi komple antifriz koyarsanız atıyorum eksi 40, eksi 45'lere kadar korurken soğutma sisteminin içinde 1 litre antifriz varsa belli bir dereceye kadar korur. Şimdi antifrizin ne kadar koruyacağını nasıl anlıyoruz? Kışa girerken aracınızı götürdünüz, antifrizin bomesini ölçtürüyor. Bome ile antifrizin derecesi ölçülüyor. Şimdi bome ile ölçüldüğünde aracınızın soğutma sistemindeki antifrizin sizin aracınızı kaç derece soğukta koruyacağı meydana çıkar. Buna göre antifrizini tamamlayabilir. Ama şu anda genelde herkes komple antifriz kullanıyor. Komple antifriz kullanmanın pek zararı yok yeni arabalarda, ancak eski araçlarda biraz zararlı olabiliyor. Neden? Antifriz çözücü bir madde. Antifriz aracın çürük yerini bulduğu zaman, mesela çürümüş hortum olsun, alüminyum radyatörde alüminyum çürümüş alüminyum yeri olsun, zayıf yeri buldu mu antifriz patlatır. Onun için antifrizi aracınız yeniyse, yani modelliyse komple antifriz koymanızda fayda var. Ama dediğim gibi aracı kullandığınız şehire, bölgeye göre de antifrizin ne kadar koyacağınızın önemi var. Şimdi İstanbul'da atıyorum 2 litre antifriz, 3 litre antifriz aracınızı korurken Erzurum'da 3 litre antifriz aracınızı dondurur, koruyamaz. Çünkü Erzurum'da gece eksi 25 derece, 30 derece soğuk oluyor. Dur dur.
Görünmüyor değil mi?
Dediğim gibi antifrizi ne kadar koyacağını belirlerken aracın yeni ise soğuk da iklimde yaşıyorsanız komple antifriz kullanmanda fayda var. Bunun yanında işte yaşadığın yere göre, iklime göre antifriz koyabilirsin. Antifriz koyarken nelere dikkat etmeliyiz? Antifrizde nelere dikkat etmeliyiz? Onları anlatmak istiyorum. Antifriz koyduktan sonra bir hafta 10 gün içinde aracınızı bir gözlemlemek lazım. Yani bu forklift olur, araba olur, kamyon olur, otomobil olur. Neden gözlemlemek lazım? Genelde araçta çürüyen bir yer varsa, su kaçıracak bir yer varsa antifriz koyulduktan kısa bir zaman sonra su kaçırmaya, delinmeye başlayabilir. Onun için aracınızda bir kaçak var mı, motorunuzda bir yerde bir su kaçağı var mı, bunu gözlemleyin.
Nasıl yani?
Antifrizden dolayı şimdi antifriz çözücü bir madde.
Patlatma durumu olabiliyor mu?
En başta dedim ya, etilen glikol. Bu madde zayıf bulduğu yeri patlatır, çözer, deler.
Yani o zaman darbeli, paslı yerler öncelikleri.
Paslı, darbeli, çürümüş bir hortum, anladın mı? Bunu antifriz kolaylıkla çözüp oradan su kaçırılmasına sebep olabilir. Bu eski arabalarda gözlemleniyor.
Antifrizin patlatma dedikleri olay bu yani.
Evet, antifriz patlattı dedikleri olay bu. Bir de şöyle bir şey var. Şimdi maliyetler arttığı için ucuz antifriz yoluna gidiyor. Mesela merdiven altı antifriz üreticilerinden aldığınız antifriz veya işte ne bileyim Ülke söylemeyeyim, uzak doğudan imal edilmiş veya kalitesi düşük imal edilmiş antifrizler yarardan çok zarar sağlıyor. Antifrizi arkadaşlar, aracınıza antifriz alırken 3 lirasına 5 lirasına bakmayın, kaliteli antifriz alın. Kalitesiz antifriz motorunuza da zarar verir, size de yarardan çok zarar sağlar. Motora nasıl zarar verir? Kalitesiz antifriz aracın üst kapak contasını dahi çürütebilir. Zarar verebilir. <clears throat> Hortumlarını delebilir. Onun için antifriz alırken 3'üne 5'ine parasına bakmayın. Kaliteli antifriz koyun. Donma derecesi daha iyidir. Diğerinin donma derecesi daha düşüktür. Dediğim gibi antifrizinizi bomesini ölçtürün. Aracınızın ne kadar soğuğa koruyacağınızı da görmüş olursunuz. Ona göre antifrizi tamamlayıp kışa girebilirsiniz. Antifrizle ilgili benim bildiklerim, anlatacaklarım bunlar.
Mesela birçoğunu biz bilmiyorduk. Örnek veriyorum, biz forkliflerimizde de kullanıyorduk. Ama yani senin engin tecrübelerinden yararlanarak bundan sonra bu şekilde bunlara dikkat etmeye özen göstereceğiz. Bir de bizim forklift olayında da sık rastladığımız olay diyelim. Ne kadar her bir senede, 1,5 senede bir akü değiştirsek de akü sorunu.
Akü sorunu, evet. Şimdi kışa girerken temel bakılacak elemanlardan bir tanesi araçlarımızda, motorlarda akü. <coughs> Akü nedir? Akü bir elektrik depolama aleti diyeyim size. Motorunuzda ilk marşı vermek için marş dinamasına ilk gücü veren aküdür. Şimdi akü, kışa girerken akünüzün amperini ölçtürün, akünüzün gücünü ölçtürün. Genelde zaten bu aylarda yaşanır. Mesela Ekim, Kasım, Aralık ayları geldiği zaman bakarsınız bütün yaz aracınız normal çalışır. Senin de forkliftin normal çalışır. Benim kamyonum normal çalışır. Ama hava biraz soğuduğunda bir bakarsınız akü basmaz veya çok nane molla basar. Şimdi onun sebebini size şöyle anlatayım. Soğuk havada akünün içindeki elektrotlar tepkimesi yavaşlıyor. Yavaşladığı için de akünün ürettiği elektrik düşüyor. Onu bilimsel olarak şöyle söylüyorlar. 27 santigrat derecede akünün gücü %100 ise 0 santigrat dereceye düştüğünde akü %65 güç verebiliyor.
Nasıl yani? Hava soğuduğu zaman daha mı az güç?
Evet, hava soğuduğunda akünün gücü düşer. Çünkü dediğim gibi akünün içinde elektrotların o tepkimeye girmesi, kimyasal tepkime soğuk havada yavaşlıyor. Akü daha az elektrik üretebiliyor.
Yani 72 amper, 58 amper, 65'lik amper dediklerimiz olaylar kışın herhangi bir işe yaramıyor.
Onu da şöyle anlatayım. Bak şimdi akülerin üzerinde rakamlar vardır. 12 volt, 72 amper, 400 miliamper diye yazıyor mesela. 12 volt akünün akım gücü.
O akünün gücü 12 volt, volt gücü 72 amper, akım gücü 400 miliamper dediği de ilk marşta harcayacağı güç. İşte aslında sizin arabanızı çalıştırmaya 27 santigrat derecede 200 miliamper yetiyor ama akü üreticisi bunu 400 miliamper olarak üretiyor. Neden bunu 400 olarak üretiyor? Her zaman 27 derecede kullanmayacaksın arabayı. Hava soğuklarında da kullanacaksın. Soğuk havada marşa gücü yetiştirebilsin diye. 640'ı bile var. 1000'i bile var. Şimdi şöyle anlatayım sana da onu. Yine o bilimsel açıdan anlattı. 27 derecede %100 performans veriyorsa akü, 0 dereceye düştüğünde %65'e düşüyor verdiği güç. Eksi 18 derecede %40'a düşüyor. Düşünebiliyor musun? Eksi 18 derecede %40 güç kalıyor içinde. İşte onun için soğuk havalarda hava biraz soğuduğunda aküler nane molla basmaya başlıyor. Akünüzün durumu iyi değilse araç basmıyor, çalışmıyor. Yani marş almıyor ya da marş çeviriyorsun bazen geç çalışır mesela kışın. Hem de ısıtma bujilerine de elektrik lazım, akım lazım. Aküden zaten yiyor. Bir de marş yaptığında, bir de süre uzadığında akü kendini salıyor, çalışmıyor. Aküye neler yapabiliriz kışa girerken? Aküye yapabileceğin akünün sularını tamamlayacaksın. Saf su konuyor akünün gözlerine. Şimdi bakımlı aküler var, bakımsız aküler var. Bakımlı akülere saf suyu tamamlıyorsun. <coughs> Elektrotların üzerinde olacak su seviyesi. Bakımsız akülerde yapacak bir şey yok. Onlar zaten adı üstünde bakımsız akü. Onlar da zaten dediğim gibi kışa girerken voltajını ölçtürürsün. Yeterliyse o aküyle kışa devam edebilirsin ama voltajını ölçtüğünde akü %50'de %60'sa seni kışın yolda bırakacak demektir. Akünü değiştirmekte fayda vardır. Aküyle ilgili anlatacaklarım bunlar.
Başlattım.
Çok da sıkmak istemiyorum. Üstü kapalı geçmek de istemiyorum. Madem konuya girdik, detaylarına giriyoruz. Aküyle ilgili anlatacağım bunlar. Senin
Peki abi, aküyle ilgili başka söylemek istediğin bir şey var mı?
yani aküyle genelde anlatacak olduğumuz şeyler şunlar ama şunu yapabilirsiniz en azından. Aküyünüze güvenmiyorsanız ya da <coughs> ya bu kışlar beni idare etsin deyip eğer akünüzü değiştirmediyseniz aracınızda takviye kablosu bulundurmanızda fayda var. Bazı araçlar takviye yapılmasına imkan vermiyor ama yeni nesil araçlar aracınızın durumuna bakıp aracın bagajında bir takviye kablosu bulundurmanız sizin açınızdan hiç olmazsa yarın öbür gün bir yerde araç kaldı basmadı, takviye yapıp kullanabilirsiniz. Aküyle anlatacak olduklarım, benim bildiklerim bunlar.
Sağ olasın abi, ağzına sağlık.
Sağ ol.
Peki akü dedik. Aklıma şöyle geldiğimde senin Lastikler parlıyor. Madem lastikler dedik.
Benim <laughs> lastikler biliyorsun ben her gün silerim lastikler.
Evet. Madem lastikler dedik. Seninle ilgili bir lastik yorumu da alalım.
Şimdi kışa girerken lastiklere ne yapmam lazım?
Evet, evet.
Abi bak bir kere lastikte çember olmazsa bu çekmez falan dermişim, buna <laughs> inanmayın. <laughs> Şimdi lastikler öncelikle mevsime göre lastik kullanmak zaten zorunluluk şu anda. Ticari araçlarda zorunluluk ama bireysel araçlarda daha fazla zorunlu tutmuyorlar. Ama ben yine de en azından kışa girerken kış lastiği kullanmanızı öneriyorum. Çünkü kış lastiklerinin hamurları normal lastiklerin hamurlarına göre daha yumuşak. Üzerindeki dişler daha kılcal dişler oldukları için vantuz gibi yola tutunabiliyor. Yol tutuşunuz, fren mesafeniz kışın karda, buzda, yağışlı zeminde artıyor. Bunun için kış lastiği kullanmak lazım. Kış lastiği kullanırken nelere dikkat etmemiz lazım? Dedin ya lastiklerde nelere dikkat etmemiz lazım? Bir kere lastik hava basınçları tam olacak. Her lastiğin, aracınız 4 tekerse 4 lastiğin, 12 tekerse 12 lastiğin, 6 tekerse 6 lastiğinde hava basıncı eşit olacak. Neden hava basıncı eşit olacak? Dengesiz hava basıncı sizi yağışlı, karlı, buzlu zeminde kaydırır. Fren yaptığınızda kaydırır. Bununla beraber dediğim gibi frenden konu frene geldi. Kış aylarına girerken fren ayarı yaptırmanızda da fayda var. Fren ayarlarını da tam tutması lazım. Dengesiz fren aracınızı yolda tutmaz, kaydırır. Lastiklerden konuşuyorduk. Dediğim gibi lastik ayar havaları tam olacak. Şimdi eskiden bir bilinç vardı. Bu şehir efsanesiydi. Bununla ilgili de söyleyeyim. Belki eskiden duymuş olanlar da vardır. Karlı buzlu zeminde biraz lastiği indirip yola tutunsun diye düşünürlerdi. Bu yanlış arkadaşlar. Bu ölümcül yanlış hem de. Bunu kim uydurduysa kafasından sallamış. Senelerdir bu gelip gitti. Daha yeni nesil şimdi anlatıla anlatıla televizyonda, programlarda yeni nesilde yer etti. Lastik hava basıncı lastik yol tutsun diye düşürülmez. Lastiğin hava basıncını düşürdüğünüz zaman lastik yol tutmaz. Lastiğin kılcal dişlerin arası kapanır havası azaldığı zaman. Yanak aşağıya doğru eğilir. Siz manevra yaptığınızda veya tutunmaya çalıştığınızda lastik yolu tutmaz. Buzlu zemini tutmaz. Karlı zemini tutmaz.
Mesela benim doğru yaptığım yanlışlardan bir tanesi. Ve bunu ben de yaptım, evet.
Ya bu eskiden şehir efsanesi derdi ki lastiğini 2-3 hava indir veya şunu da söyleyeyim, iyi ki aklıma geldi. İki diş el frenini çek, öyle git. Ya olmaz kardeşim. Fren yapılacak yerde fren yaparsın. İki diş el freni çekip gitmek diye bir şey yok. Bunlar şehir efsanesi. Bunlara inanmayın. Bunu yaparsanız aracını kaydırırsınız. Yani frene dengeli basacaksın ki aracın ön frenleri tutucu, arka frenleri dengeleyicidir.
Sen sadece arkaya fren verip iki diş çektiğinde en ufak bir ani direksiyon salladığında arkayı kaybeder gidersin. Anladın mı? Yani lastik havalarını da indirmeyeceğiz. Fren ayarları da dengeli olacak. El freninde iki diş çekip bir diş çekip gitmeyeceğiz. Zaten yeni arabalarda elektronik el freni var. Öyle bir imkanımız yok. Bir de şu vardı kışın. Madem frenden bu kadar konuşuyoruz. <clears throat> Yeni arabalarda bu engellendi bu. Eski arabalarda ıslak zeminden, karlı zeminden, buzlu zeminden uzun süre seyahat ettikten sonra evin önüne geldin, sabaha kadar duracak araba. El freni çektiğinde sabah gelirsin çok soğuk havada bir bakarsın el freni donmuş olurdu. Bunun için biz şunu önerdik. Kışın el freninizi çekmeyin. El freniniz bırakılı kalsın, donmasın diye. Ama yeni arabalarda bu engellendi. Böyle bir şey yok. Eski arabalarda da oldu ki başınıza geldi, dondu, ileri doğru zorlamayın, açılmaz. Bunun pratik bir tek çözümü var. Geri vitese takıp ani geri doğru kalkış yapın, o buzu açar. Yani o donmayı açar. Bunu önlemenin yolu bu. Bir de tekrar ne yapabilirizden aklıma geldi. Antifrize geri dönmek istiyorum. Aracınızda antifriz yok. Soğuk yere gideceğinizi bilmiyordunuz ya da havanın dona çekeceğini bilmiyordunuz. Oldu ki gece hava don yapacak. Çaresiz kaldınız. Yani antifriz yok, bulamıyorsunuz, alamıyorsunuz. Ne yapabilirsiniz? Araç donmasın diye. Arkadaşlar radyatörü tapasından açıp suyu boşaltıp aracı da 2 dakika rolantle çalıştırıp motorun içindeki de suyu boşaltıp aracı istop edip sabahleyin suyu tamamlayıp aracı çalıştırabilirsiniz. Çaresiz kaldığınızda kullanmak için. Şimdi bir bardak su içeyim, müsaade ederseniz bir dakika izin verin bana. Çayımızı da aldık bu arada. Bize afiyet olsun. Vallahi Süleyman, lastiklerle ilgili anlatacağım bunlar. Senin lastiklerle ilgili sormak istediğin bir şey var mı?
Abi lastiklerle ilgili soracağım bir şey yok ama hazır lastik demişken araçtaki zincirlerin bakımı diyelim.
Araçtaki zincirlerin bakın şimdi eskiden ufak araçlarda da zincir kullanıyordu. Hatta takmatik zincirler vardı. Sermeler daha çok büyük araçlarda, takmatikler küçük araçlarda kullanıyordu. Ama bu yaz kış lastiği çıktığından beri, kış lastikleri çıktığından beri zincir yerine kış lastiği kullanmak daha mantıklı oldu. Ama büyük araçlarda, minibüs, kamyonet, kamyon, otobüs gibi araçlarda kış lastiği dayanmıyor. Yani kış lastiği alıp bu tonajlı araçlar kullanamaz. 2 günde parçalanır, lastiğin dişleri paramparça olur. Onun için biz hala zincir kullanıyoruz. Büyük araç sürücüler için de arkadaşlar için de faydalı olacaksa zincirleriniz varsa yanınızda taşıdığınız, bir kış önce kullandıysanız zinciri kış aylarına girmeden zincirinizi serip eksik kopan yeri var mı, eksik halkası var mı, baklası var mı onlara bakıp zincirin dolaşıp dolaşmamasına pas yapar. Şimdi tuzlu suda, karda, buzda kullanmışsındır. Torbanın içine koyup arka takım sandığında 6 aya 7 ay yattığında hem birbirine karışır hem pas yapar. Bunu sen Kar buz zeminde araca lastiklerine zincir takacağın zaman uğraşacağına kışa girmeden önce güzelce de ser, eksik kopuk yeri var mı, baklaksa eksik olan yeri var mı diye düğümlenmiş yerleri varsa çöz, tekrardan torbasına koy zincirin. Bir de germe lastiklerin hazır olsun. Bazen soğuk havalarda karlı buzlu zeminde zincir taktığın zaman o zinciri germek için kullandığın lastiklerin de gergi lastiklerin de kopmuş oluyor. O anda unutuyorsun ama kış geldi tekrar taktığında ulan gergi lastiğim kopmuştu diyorsun. Yolda kalabilirsin yani. Onun için yolda kalmazsın da yani gergi lastiksiz kalabilirsin. Onun için gergi lastikleri tam mı? Zincirlerin hazır mı takmaya? Bunları kontrol edip o şekilde kış gelmeden bakımını yapmış olabilirsin zincirlerin.
Sağ olasın abi. Ağzına sağlık. Bu arada Coşkun abi konuşurken seni genelde bölmek istemiyorum abi. Çünkü verdiğin bilgiler gerçekten çok önemli bilgiler. Araya girmek istemiyorum konu dağılmasın, kafan karışmasın diye.
Anladım.
Ben sadece işin soru kısmındayım. Dışarıdan bir takım arkadaşlardan da kendi arkadaşlarım olsun bazı sorular aldım sana. Onları da sormak istiyorum. Mesela evet.
Soru cevap mı yapacağız?
Bundan sonra soru cevap şeklinde gidelim.
<laughs> Yapalım abi. Çok zor sorma, rezil olmayalım.
Yok, yok. Senin için zor olacağını düşünmüyorum. Bir de özellikle sürekli yaz aylarında da dahi, kış aylarında dahi kullandığımız bir şey soracağım. Silecek ve silecek suları hakkında ne düşünüyorsun peki abi?
Heh, en önemli noktaya geldik. Ben bunu sormayacağım diye aklım çıkıyordu.
Yani senin için belki kolay olabilir ama bizim için gerçekten
Şimdi şaka bir tarafa arkadaşlar, biraz da eğlenceli olsun diye böyle espriler yapıyoruz. Sileceklerin kışa girerken silecek süpürgelerini değiştirmenizde fayda var. Çünkü silecek süpürgeleri eski olduğunda o kauçuk olan kısmı, süpürgenin kısmı özelliğini yitirdiğinde camı düzgün silemeyebiliyor. Karlı buzlu havada iz yapabiliyor. Camda bir görüntü, böyle bir iz oluşur. Bu da sizin görüşünüzü engeller ve uyuz edici de bir şeydir. Ben uyuz olurum. Cam silecek çalıştığında dümdüz silmesi lazım yani.
bir de çok uyuz edici dediğin gibi bir ses yapıyor. Artı bir de galiba camı çiziyor.
Heh.
Onun gibi.
O sesi engellemek için cam sil sürebilirsiniz. Cam sil sürdüğünüz zaman ucuna o sesi engelleyecektir. Bunun yanında dediğim gibi kışa girerken silecek süpürgelerini mutlaka değiştirin. Çünkü yazın o 30 derece 40 derece sıcaklarda o bir de toz birikiyor üzerine. Siz toz ne kadar olsa su sıkmayla çalıştırsanız dahi o tozla beraber silecek süpürgeleri yıpranabiliyor ve kışın yolda dediğim gibi böyle işte bir karlı buzlu zeminde uzun yola giderken silecek süpürgenizin yırtıldığında o gece neler çekebileceğinizi, o yolculukta ne gibi zorluklarla karşılaşabileceğinizi hayal edebilirsiniz. Onun için ben genelde bütün şoför arkadaşlar da bunu yapar.
Dediğim gibi gene para noktasına geliyor iş. 3'üne 5'ine bakmayın arkadaşlar. Yani kışın aracınızı kullanıyorsanız Eylül, Ekim ayı geldiği zaman, Kasım ayı geldiği zaman aracın silecek süpürgelerini değiştirip o şekilde kullanın. Silecek suyunda da yine donmasını engelleyecek antifrizli silecek suları var. Onları kullanıp donmasını engelleyebilin. Bu donmayı antifrizde atladık. Burada da aklıma geldi. Şimdi donma ne gibi zarar veriyor? Yani su donarsa ne oluyor? Niye donmasın? Arkadaşlar donan su genleşiyor. Yani normalde sığdığı kabın içinde donduğunda genleştiğinden bulunduğu kabı patlatabiliyor. Sizin de silecek su bidonunuzun patlamaması için ve silecek memelerinizin o su fışkırtma yerlerinin donmaması için antifrizli silecek suyu kullanmanızda yarar var. Sileceklerle ilgili yapabilecekler bunlar Süleyman. Ha, kışın oldu sileceğiniz, antifrizli suyunuz bitti, yeni su tamamladınız, yolda bulamadınız. Şimdi her yerde benzinli var ya, benzinci var ama oldu ya bulamadınız. Camınız donma yapıyor. Camınız dışarıdan gelen su, karşıdan gelen rüzgarla beraber çok soğuk havada camınız donma yapıyor. Bunu eskiden biz şöyle çözerdik. Benim kamyonculuğa ilk başladığım zamanlarda öyle antifrizli su, antifrizli su biz nerede bulacağız? Yeşil elma arkadaşlar. Yeşil elmayı ikiye kesin. Ön cama sürün komple. Sabaha kadar gaz basın. Yeşil elma içindeki asitten dolayı donmayı engelliyor.
Gerçekten çok garip bir çözüm.
Öyleydi yani, donduğu zaman da cam donduğunda sadece siz sabah gördüğünüz donu düşünme. Silecek çalışırken donma var bir de yolda. Silecek çalışırken donduğunda hiçbir şey göremezsin. Görüntü sıfır. Yani böyle bulamaç gibi olur cam. Hiçbir şey göremezsin. Ne yapardık? Yeşil elma bulundurduk yanımızda. Keserdik ikiye. Cama sürerdik. Belli bir iki saat seni idare eder. Tekrar yeşil elmayı sürer. Tekrar devam edersin. Sabaha kadar yol gelirdik. Bizim zamanımızda antifrizli silecek suyu hak getire yani.
Gerçekten tecrübe.
Evet.
Yani. Bir diğer sorum olarak da sürekli soruyoruz. Seni sıkmıyoruz herhalde. Bu engin tecrübelerinden malum. Sürekli uzun yol gittiğin için seni bulmak, hani depoda bulmak, her zaman bulamıyoruz.
Her zaman bulamıyorsundur bunu, doğru.
Dedim bulmuşken soralım. Arkadaşlardan da bir iki soru derledik, toparladım. Bir de şöyle bir soru var. Uzun yola sürekli gittiğin için soruyorum. Uzun yola gittiğinde yanında bulunulması gereken şeyler neler?
Kıştan dolayı anlatıyoruz. Kış için bahsediyoruz değil mi?
Evet, kış için aynen.
Şimdi ilk önce başıma gelen...
Tabii diğer videolarımız gelecek. Örnek veriyorum yaz ayı olsun.
Evet.
Normal şartlarda, kötü hava koşullarında yine videolarımız olacak. Bunlar hakkında yine senden bilgiler alacağız. Ama şu an kış için diyorum.
Şimdi şehir içinde kışın yanınızda bulundurmanız şeyler sınırlı olabilir. Hani gerekli olmayabilir ama eğer uzun yolculuklara çıkacaksanız, kışın seyahat edecekseniz mutlaka yanınızda su ve yiyecek ve battaniye bulundurun arkadaşlar. Bunlar olmadan yola çıktığınız zaman Yani hazırlıksız yola çıktığınızda bunlar olmadan başınıza bir iş geldiğinde çaresiz kalabilirsiniz ki ben devamlı uzun yola gittiğim için eskiden de başımıza geldi. Yani mazotu donup kalan otobüsün yolcuların açlıktan neredeyse adamlar donacak yani otobüs çalışmıyor, mazot donmuş. Bizim arabalarımızda şimdi Webasto kabin ısıtma sistemi, mazot ısıtma sistemi var. Şimdi donmuyor, bir şey yok. Eski ben 1210 Ford'da başlardı pır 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 yapma soğuduğu zaman hava. Ya gece ayaza çektiği zaman mazot donacağı zaman ilkten pırpırlar, mazot sabun gibi olur zaten. Sonra mazot donar kalırsın yolda. Ha biz ne yapardık? Benim şalaman vardı pürmüz. Küçük tüpü yakar içinde ısınmaya çalışırdık. Şimdi artık teknoloji gelişmiş. Biz çoğu egzoz çıkışlarını mazot deposuna verirdik ki mazotu devamlı egzozdan çıkan sıcak gaz ısıtsın, mazot donmasın diye. Uzun yola çıkarken dediğim gibi yanına battaniye, yiyecek, en azından açlığını giderebilecek yiyecek ve içecek bulundurmak iyi oluyor. Biz yolda, uzun yollarda çok böyle şeylerle karşılaştık. Kışın da bunlar yanında olsun. Bir de aracınızda her zaman soğuk, buzlu havalarda buz kırıcı. Bir tane plastik buz kırıcı benzincilerde satılıyor. Bu da camlarınıza zarar vermeden buzları falan açmanıza yarar. Bunun yanında aküyle ilgili bir şey anlatırken.
Akü'ye geçmeden önce bir sorum olacak. Yine akü ile alakalı ama biraz batarya tarzı.
Evet.
Geriye gidiyoruz biraz ama benim bu elektrikli araçlarla ilgili bir sorum olacak. Peki bunlardaki batarya sistemi nasıl? Nasıl donmuyor soğuk havalarda?
Nasıl donuyor? Onlar biraz daha koruma altında olduğu için bir de batarya, onlarda depolama daha farklı. Bir akü değil. Elektrotla çalışmıyor ama onlarda da soğukta performans düşümü oluyor ama donma daha geç derecelerde. Fakat o da dediğim gibi çok soğuk, çok aşırı don olan yerlerde akü donabiliyor. Bataryalar gücünü tüketebiliyor. Ama şu anda onu aşmaya çalışıyorlar. İleride teknolojisi geliştiği zaman değişecektir.
Nasıl yani? Şu anda soğuk havalarda bir bataryada araba daha mı çok performans harcar?
Daha çok performans harcamıyor. Elektrik gücü daha çabuk tükeniyor. Performans aynı harcıyor. Yani güç aynı harcıyor ama depoladığı bataryanın içindeki elektrik azalıyor. Soğuk havada elektrik, anlattık ya, aküde iyonların hareketi yavaşladığı için elektrik yavaşlıyor. Bunda da aynı şekilde. Performansı daha çabuk bitiyor. Batarya daha çabuk boşalıyor. Anladın mı? Yani elektrikli araçlardaki sıkıntı zaten şu anda genel sıkıntı elektriği menzili uzatıp elektriği daha fazla depolayabilme sorunu. Bunu açtıkları zaman zaten piyasadaki araçlar içten yanmalı motorların sonu olacak yani. Şimdi aklıma gelmişken onu da göstereyim. Hazır forkliftin de kaputunu açtık. Şimdi kışın aküyle ilgili yapılması gereken bakımlardan atladık onu akü kısmını anlatırken. Şimdi kışa girerken bunlar klasik kutup başı. Bir de döküm kutup başları vardır, artı eksi. Biri kalındır, biri incedir. Bu kutup başlarını söküp incelmiş olan varsa değiştirin. Bunları sıcak suyla oksitlenmiş olan yerlerini temizleyip daha sonra bir ince su zımparasıyla zımparalayıp biraz da gres yağı sürüp yerine takarsanız akünüzün kışın basmama problemini engellemiş olursunuz.
Böyle koruma kapaklarının üstüne geçirelim. Bu arada yeni nesil araçlarda orijinal kutup başları var. Onlar biraz daha oksit yapmaya korumalı. Ama bu benim anlattığım olay eski tip araçlarda size yardımcı olacak. Süleyman, bugünlük kışın yapılması gerekenlerle, kışa nasıl hazırlanırız, nasıl kış ayına gireriz de anlatacaklarım bunlar. İnşallah faydalı olur. Arkadaşlar da, izleyenler de yararlanır. Eşlik ettiğin için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim abi. Ağzına sağlık. Sağ olasın bizi bilgilendirdiğin için.
Sağ ol Süleyman. Beğendiyseniz beğen butonuna, takip etmek isterseniz takip butonuna basabilirsiniz. Bugün işimiz yok. Size depodan video çektik. Başka söyleyeceğimiz bir şey var mı? Soracağınız bir şey?
Abi şu Bayro kim onu bir görsek ya.
Bayro o orada yazdım.
Bayro.
O kışın yardım eder mi diye mi soracaksın?
Aynen.
O yardım etmez abi. Hiçbir şeye karışmaz. O sağ koltukta benle beraber gezer sadece. Yine oradadır.
Şu anda şu an sağ koltukta mı?
Git orada oturuyordur. Bak bakalım orada mı?
Bir bakalım ona.
Gel bakalım seninle.
Ha, kışın yolda kalırız, zincir takarız. Hiçbir şeye karışmaz o. Orada oturur. Onun yeri orada belli. Bak yine oturuyor.
Bak yine burada.
Bayro biraz sıcak bugün, idare et.
Bayro her zamanki yerinde.
Gerçekten uzun yola çıktığın zaman yanında olması gerekenlerden birisi Bayro.
Tabii canım, bana arkadaşlık ediyor. Ne kadar hiçbir şeye karışmasa da gerçekten arkadaşlık yapıyor yani. Teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.
Bugün de bir videonun sonuna geldik. Coşkun abi teşekkür ederim yine. Sağ olasın.
Sağ ol Süleyman. Sağ ol.
Ağzına sağlık.